Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Bu akşam sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki artık terazilere geçtik. Terazi burçlarını yorumlayacağım. Haziran ayında terazi burcu erkekleri neler bekliyor? Kartlarımız tavsiyelerinde neleri size söyleyecekler, neleri yapıp neleri yapmamanız gerektiklerinden bahsedeceğim. Bunları yorumlayacağım. Dilerseniz fazla lafı uzatmadan ben hemen kartlarımızı karıştırmaya başlayayım, yorumlamaya başlayayım. Şuraya üstüne bir tane koymak istedim. Güzel geldi ama bir detay vermesini istedim. Çok tatlı bir Yusufçuk ruhu geldi sizler için. Terazi burcu erkekleri bakalım. Kendi destesinden bir tane daha aldım bakalım. Ne söyleyecek bize? Aa, çok güzel geldi. Kavuşmak kartı geldi. Şimdi kartları bir açalım bakalım neler gelmiş. Güzel. Çok güzel. Terazi burcu erkekleri, sevgili terazi erkekleri, muazzam bir Haziran ayına hazırlıklı olunuz. Çünkü bakın kılıç ası ile ilk kartımız geldi. Tılsım ası ve ermiş kartı ile birlikte geldi. Ermiş kartı bizi burada Başak Burcu'nu temsil eder. Yani Başak Burcu'nun son günlerinde bunu nasıl söyleyebiliriz? Eğer ki ilk haftasında doğduysanız, terazinin ilk bir haftasında doğanlardansanız eğer, siz daha çok etkileneceksiniz ve çok daha fazla işle ilgili, çalışmayla ilgili bir şeye emek vermekle alakalı elinize muazzam bir fırsat geçecek ilk haftasında doğanlar. Biraz Başak'tan da alıyorsunuz sanki etki gibi geldi bana. Burada bunu da veriyor sanki bize.
İş hayatınızla ilgili, çalışmanızla alakalı bir şeye emek vermenizle alakalı muazzam bir fırsat, muazzam bir çözüm arama, çözüm bulma ve aydınlanma olarak geldi sizlere bu kartımızın kombinasyonu olarak. Yusufçuk ruhu gerçek yanılsamanın ötesindedir dedi sizler için. Yani yanılmayın, daha da böyle derine dalın, daha derini görmeniz gerekiyor. Burada da yanına da dedi ki büyük resme bakın dedi. Evet, gerçek yanılsamanın ötesindedir. Büyük resme bakın dedi. Dolunay yayda verdi bize. Bu demektir ki gerçekten de büyük resme bakarsanız içinde bulunduğunuz durum her neyse oradan ders almanız, ders alma demeyeyim de oradan şifalanmanız diyelim. Evet, bence de en doğru kelime bu olabilir. Buradan faydalanabilmeniz, şifalanabilmeniz için çok önemliymiş. Öğrencilik kartını verdi bize Osho dönüşüm tarotu ve bu nedir dediğimde geçmişi bırakmak dedi. Geçmişinizi bırakmanız gerekiyor. Eğer ki takılıyorsanız Haziran ayında geçmişinizi bırakacağınızı da söyleyebilirim. Çünkü bunun için bir adım atılacak. Aileyle zaman geçirmek, aile meselelerinin gündemde olması, aile kurmayı istemek ve bu konuda dua edeceksiniz, meditasyon yapacaksınız. O kadar güzel geldi ki yani sakinlik hüküm sürüyor. İçinde bulunduğun durumu ilahi sisteme bırak dedim. Muazzam geldi sevgili arkadaşlar Haziran ayınız ve kavuşmak kartıyla birlikte artık bunların üstüne hani bir yorum yapılmaz aslında. Çok güzel geldi. Buradaki bütün güzellikleri yükselen terazi, ay burcu terazi ve tabii ki de doğduğunuz burç olarak terazi erkekleri için şifalanmalarına, güzelliklerin sizlere gelmesine niyet ediyorum. Bu şekilde burayı kodluyorum ve kötü niyetli insanların da sizi engellemesini ben engelliyorum diyeyim, enerjimle diyeyim sizler için. Evet, şimdi bakalım artık sorularımıza geçebiliriz. Çünkü çok güzel geldi. Çok muazzam bir Haziran ayı sizleri bekliyor diyebilirim. Her şey çok istediğinizden de daha güzel olabilir. Evet, şimdi bir işi olmayan terazi burcu erkeklerin Haziran ayında eliniz, kolunuz, hatta gözünüz, diliniz de bağlı gibi görünüyor. Bir bekleme içerisindeymişsiniz. Bir şeyleri görmüyorsunuz. Ve bu beklemekten de hemen de vazgeçebilirsiniz aslında. Bakın 8, 7, 8 geldi. Yani bekleme enerjisinde sıkışmışsınız ama artık ne yapayım, ne edeyim, bekleyeyim demişsiniz. Yapacak bir şeyim yok demişsiniz ama aslında elbette ki ne yapıyorsunuz? Artık bu beklemekten kendinizi azat ediyorsunuz, bırakıyorsunuz, gidiyorsunuz bu bekleme işinden. Ve ne yapıyorsunuz artık? Bir şeylerin zamanı gelmiş dedi. Medya, reklamcılık, sinema sektörlerinde sizler daha başarılı olabilirsiniz. Belki televizyon ekranlarına çıkabilme durumlarınız var. Böyle bir medyatiklik, tanınmışlık sektöründe çalışabileceğinizi söylüyor. Sizin rızık kapınız açılıyor sevgili arkadaşlar. Çok güzel geldi.
İşi olanlar için ise en yüksektesiniz. İmparator olarak geldiniz. Yalnız bir ikileminiz olmuş, bir şeyler sizi üzmüş ama sonra muazzam bir zenginliğe kavuşacağınızı söyleyen küçük imparatoriçe kartımız geldi sizler için. Erkek olduğunuz için de fark etmiyor. Saraylı kartlarda bunu dikkate almayınız. Sizler en yüksek mertebeye çıkacaksınız. Biraz endişeleriniz olsa da geçmişten de hani geçen aylardan da getirmiş olduğunuz bazı ikilemleriniz ve üzüntüleriniz de olabilir. Ama bu ay size muazzam bir zenginlik görünüyor. Hem de tek başınıza. Bunu tek başınıza yapacaksınız. Kimseden yardım almadan. Bir ilişkisi olmayan terazi burcu erkeklerini Haziran ayında. Şimdi ikili ilişkiler konusunda tedirginsiniz. Enerjinizi kimseye akıtmak istemiyorsunuz. Şu anda yerinizde duruyorsunuz ilişkiler konusunda ama aklınızda bir plan, program var. Yani Haziran ayında yine ilişkiniz olmayacak. Yani yeni birisi gelmeyecek ama siz artık hani böyle daha olgun, daha mantıklı düşünerek bir şeyler yapmaya çalışacaksınız aşk hayatınızın düzelmesi için. İlişkisi olanlar için ise evliliğe o ve şimdi ikiniz de burada ateş grubu olarak geldiniz. Birinizin ay burcu, birinizin yükselen burcu belki koç, aslan, yay olabilir. Burada ikinizin arasında bir durum var sevgili arkadaşlar. Şimdi burası birazcık sorunlu geldi. Bakalım bu neymiş? Anne çıktı. Ya annenizle alakalı bir durum ya da eski eşinizle de, eski kayınvalidenizle de veyahut da ablanız sizden yaşça büyük birisiyle de ilgili bir durum var. Şöyle bir durum var. Siz büyük bir ihtimalle bu sizden yaşça büyük olan bayanla ilgileneceksiniz. Şu andaki mevcut ilişkinizi bırakıyorsunuz. Ama şöyle bırakıyorsunuz. Aslında bırakmak değil de arkadan iş çevirmekle alakalı burada bize bir şeyler söyledi. Evet, bakın eğer ki tesettürlü bir bayansa şu anda mevcut ilişkide olduğunuz kişi, bu kişiyi üzeceksiniz ve sinirlendireceksiniz olarak görünüyor. Ya da eğer ki bu kişi tesettürlü değilse toplumsal kurallara son derece uyan, ahlaklı, namuslu bir kadından bahseder burada. Sebat vardır burada, sabır vardır bu kadında. Ama siz bu kadını çileden çıkartacaksınız. Çünkü siz görüşmemeniz gereken birisiyle görüşüyorsunuz olarak çıktı.
Eğer ki bu üçüncü kadınla, yani üçüncü kişiyle görüşmeye devam ederseniz siz şimdi iyi bir şeyler olduğunu düşünüyorsunuz ama Haziran ayında sizi rekabet ortamı bekliyor bu kadınla birlikte. Ben pek onaylayamadım. Tabii ki sizler daha iyi bilirsiniz kiminle ilgileneceğinizi, kimi seveceğinizi ama kartlar burada mevcut olan ilişkinizde olan bayanı bırakıp da başkasıyla görüşüyorsanız, özellikle de sizden yaşça büyük birisi ise bu veyahut da annenizle alakalı bir durum varsa, annenize çok yöneldiyseniz bu durumu, bu tutumu bırakmanız gerekiyor olarak görünüyor. Burası birazcık sorunlu. Son olarak bir kart daha alıyorum. İlişkisi olanlar için nasıl geçecek Haziran ayınız? Bir taşınma gerçekleşebilir sevgili arkadaşlar veyahut da bir atağa kalkma olacak ilişkinizde. Evet, şimdi taşınma gerçekleşmeyebilir. Şöyle bir şey olabilir. Sevdiğiniz kişi artık hakimiyeti eline almak istiyor ve sizi sıkı sıkı elinde tutmak istiyor. Siz de ona bu tutum içerisinde olacaksınız. Siz de onu elinize tutmak isteyeceksiniz ve hakimiyeti elinize almak isteyeceksiniz. Sanki yani ikiniz de aynı şeyi yapacaksınız diye hissettim. Bu güzel bir şeydir. Ben kötü bir şey demek istemiyorum. Hani ikiniz de ilişkinize sahip çıkacaksınız en sonunda olarak görünüyor. Peki evli olanlar için ise bir şeyleri askıya almışsınız ama çok büyük muazzam güç ve güneş kartı ile birlikte asılan adam enerjisini birazcık daha yumuşattı ve yeni başlangıç istiyorsunuz evliliğinizde, yani yeni şeyler istiyorsunuz. Belki düşünmeden atıldığınız bazı konular var. Böyle çift yönlü bir insan olabilirsiniz. Bir tarafınız son derece soğuk, keskin kuralları olan, bir tarafınız ise çok ağır hareket eden ama istikrarlı hareket eden bir insan olarak görünüyor. Belki ya da eşinizin de eril enerjisi çalışıyor olabilir. İkiniz de evliliğinizde yeni bir başlangıç yapmak isteyecek olabilirsiniz. Platonikseniz eğer artık bu platonikliği değiştirmek, dönüştürmek istiyorsunuz ama ikilemde kalmışsınız. İki arada bir derede. Şimdi artık Haziran ayında bu kişiye teklifle gideceksiniz. Çok güzel geldi. Eğer ki platonikseniz artık platoniklik bitiyor. Bu kişiye bir teklif ediyorsunuz. Arkadaşlık teklifinde bulunuyorsunuz. Bir görüşme teklifi olacak sevgili arkadaşlar. Peki. Aklınız ex partnerinizdeyse ve ex partnerinizi istiyorsanız İmparatoriçe geldi.
Evlilik konusunda bir tutukluk enerjiniz var bu kişiyle. Karşı taraf Oğlak Burcu'ysa daha çok tabii ki de. Birden fazla sebepten dolayı. Şimdi siz bu kişiyle evlenmek de niyetine gireceksiniz Haziran ayından itibaren. Karşı tarafta öyle. Ne olacak peki? Biraz fikir çatışmaları, ayrılık sonrası olacak bir şöyle bir hesaplaşma gibi diyelim. Ama bu kişiyle çok yüksek evlilik enerjiniz var. Onu da söyleyeyim. Her şey mümkün, her şey olabilir. Şu anda bir engeliniz varmış. Sosyal medya engeli olabilir özellikle veya da telefondan hani telefon numaranız engellenmiş olabilir ya da siz engellemiş olabilirsiniz. Çift taraflı olabilir. Bu konuyu arkadaşlarınız arasında konuşacaksınız ve arkadaşlarınız aracılığıyla belki de ona bir haber göndermek isteyeceksiniz olarak görünüyor ya da ondan size bir haber var ya da bu şekilde bir iletişim sağlanacak olarak görünüyor. Son olarak bir tane daha alacağım bakalım. Bu kişiye eğer giderseniz, bu kişiyle görüşürseniz, konuşursanız sizi nasıl karşılayacak ilk etapta? Güzel, denge kartı geldi. Şimdi sizin ona gitmeniz aslında bütün dengeleri yerine oturtacak, bütün taşlar yerine oturacak. Çünkü daha önce aranızda bir dengesizlik meydana gelmiş. Şimdi ise denge meleğiyle birlikte artık aranızda muazzam güzel bir denge uyum söz konusu olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tahminen %85'iniz burada uyumlanacak ve burada ex partneriyle birlikte mutlu bir hayat onu bekliyor olacak. Hepinizi kocaman öpüyorum. Temmuz ayı yorumunda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.